Teknofest.
Bir dış kuvvet bir elektronu bir atomdan ayırabilir ve zincirleme bir reaksiyon başlatabilir. Yani elektrik akışını. Bu dış kuvveti sağlamanın bir yolu mıknatıs kullanmaktır. Bir mıknatısın kutuplarını birbirine bağlayan manyetik kuvvet çizgilerinin olduğu demir parçacıkları ile kanıtlanmıştır. Basit olması için bu manyetik alanın nötr bir atom üzerindeki etkisini inceleyelim. Şimdi mıknatısı hareket ettiriyoruz. Manyetik alan atoma çarpar ve elektronu atomunu terk etmeye ve serbest bir elektron olmaya zorlar. Sonuç bir elektron zinciri reaksiyonudur. Tel gibi bir maddede elektronlar normalde her yöne hareket eder. Ancak telden bir manyetik alan geçtiğinde birkaç elektron atomlarından çıkmaya zorlanır ve bir yönde hareket eder. Olmadığını görürüz. Manyetik alan aşağı hareket ettirildiğinde bu metre bir yöndeki akım akışını gösterir. Manyetik alan yukarı taşınırsa ters yöndeki akım akışını görürüz. Elektrik akımı miktarını çeşitli durumlarla değiştirebiliriz. Mıknatısı daha hızlı hareket ettirmek daha fazla akım sağlar. Şimdi teli birkaç dönüş olacak şekilde saralım. Akım yine artar.